Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimde mavi tonlarında bir bebe yünüm var. Bir de arkadaşlar şöyle tam net belli olsun üç milimlik bir tığım var. Sizlerle çok güzel bir e, ister bebek battaniyesi, ister çanta, isterseniz etol şal, yani isterseniz bebek yeleği, nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebileceğiniz çok amaçlı harika bir model paylaşacağım. Hem çok kolay hem de böyle yeni başlayan arkadaşlarımın çok rahatlıkla yapabileceği güzel bir model arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diliyorum ve modelime başlıyorum. Şöyle hemen ipimizden biraz açalım. Bakalım ekranımızı da netleştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle sabitleme zincirimizi bu şekilde sabitliyoruz ve gelişi güzel şekilde zincirler çekiyoruz. Çok sıkı olmayacak zincirlerimiz. Zincirlerimizi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalımın sürekliliği için, videolarımın devamı için gerçekten beğeni ve yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Destek çok önemli arkadaşlar. Motivasyon, hani motivasyonumuzun yükselmesi için bunu esirgemezseniz çok çok memnun olurum. Evet, şöyle bir miktar daha zincir çekelim. Fazla gelen zincirimizi kesebiliriz hanımlar. Evet, bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi hemen şöyle tığ üstü alıyorum ve geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Şöyle bakın dördüncü zincirimin içerisine geldim ve buraya ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki. İki defa da çıktım, trabzanımı yaptım. Üzerine bir tane zincir çekiyorum ve tığ üstü aldım. Hemen yine zincirlerimden sayıyorum. Bakın bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zincirime geldim. İçerisine ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ üstü aldım ve aynı zincir yuvasının içerisine ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Aynı zincir yuvasının içerisine üçüncü ikili trabzanımı yaptım. üç tane ikili trabzanım oldu. Şöyle netleşsin arkadaşlar. Evet. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Aynı zincir yuvasına tekrar Şöyle bakın. Birinci, yine aynı yere, ikinci ve yine aynı yere üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum ve yine sayıyorum bakın. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zincirin içerisine geldim. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Şöyle. Üzerine bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığ üstü alıp yine aynı zincir yuvasına ikili bir trabzan yapıp buraya bir şöyle bakın V oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim ve tığ üstü aldım. Tekrar bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine geldim. Yine buraya ikili trabzanlar yapıyorum bakın. Aynı zincir yuvasına ilk önce şöyle üç tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci ve üçüncü. Elim. Şöyle ipim yarıldı. Evet. Bakın üç, üç tane yaptım. Üzerine bir zincir çekiyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Ve yine aynı zincir yuvasının içerisine üç tane ikili trabzan. bir, şöyle bakın. iki ve üç. Bu şekilde bakın bu şekilde sıra sonuna kadar şöyle trabzanlar ve V, trabzanlar V şeklinde devam edecek hanımlar. Sıramızın sonuna kadar yapıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle son motifimi yapmak istedim. Şöyle üç motifte sizlere anlatmak istiyorum. Yine motifimizi yaptıktan sonra şöyle bakın bir tane zincirimizi çekip tığ üstü alıyoruz ve yine şu zincirlerden sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine geldim. İkili trabzan yapıyorum. İpim yarıldı. Çok pardon, elimde telefona değiyor. Evet şöyle bakın. bir tığ üstü aldım. Hemen yanındakinin içerisine yine bir tane ikili trabzan yaparak kenarı şöyle iki trabzanla bitiriyorum. Arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Başta nasıl iki trabzandan sonra şöyle trabzanlarla altı tane olan trabzanımızla başladıysak yine sonda V ile değil de trabzanlarla bitirdiğimizde modelimiz daha güzel bir şekilde gözükecek. Şöyle hemen kenardaki trabzanlarımdan sonra yine üst sıraya geçmek ise için bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle ters çeviriyorum ve tığ üstümü aldım. Arkadaşlar bu modelin tersi düzü yok. Çift taraflı kullanabileceğiniz yine bir model. Şöyle hemen bakın, bu zaten benim ilk trabzanım. Diğer trabzanın da tepesine şöyle yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim ve tığ üstümü aldım. Bakın şöyle üç tane trabzandan sonra bir tane zincir çekip şurada böyle bir boşluk oluşturmuştuk. Yine tekrar üç tane trabzan yapmıştık. Tekrar bakın bu boşluğa üst sıramızda yine trabzanlar yapıyoruz. Bakın bir, şöyle hemen iki ve üçüncü trabzanım. Tekrar üzerine bir zincir, tığ üstü aldım. Aynı şekilde yine üç tane ikili trabzana devam ediyorum. İkinci ve üçüncü. Bakın. Tekrar bakın bir zincir. Tığ üstü aldım ve V'mizin içerisine geldik. Aynı şekilde içerisine yine ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Tığ üstümü alıyorum ve yine aynı yere tekrar bir V oluşturuyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şöyle ipim yarılıyor, kusura bakmayın lütfen. Burayı tekrar yapalım. Evet. Bir zincir çektik. Tığ üstü aldık. Bakın yine diğer trabzanın şöyle ortasındaki trabzanların boşluğuna yine trabzanlar yapıyorum. Burayı da şöyle yapalım. iki, şöyle üç. Hemen üzerine bir zincir çektim. Yine aynı yere arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve üç. Bu şekilde modelim devam ediyor. Ben şimdi daha öncesinde sizler için daha büyük bir parçada şöyle bakın biraz daha büyüğünü çalıştım. Gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hem yazlık bluzlarda, yazlık yeleklerde, bebeklerinize yeleklerde, böyle e, mevsimlik işte baharlık, yazlık battaniye olur, çanta olur. Yani ne dilerseniz yapabileceğiniz çok güzel, çok kolay bir model. Çift taraflı bir model. Yeni başlayan arkadaşların çok rahatlıkla algılayıp hani yapabileceği çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Sizi böyle çok yormayacak kolay bir model arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koyarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın hanımlar.